Merhaba sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Balık burcu arkadaşlarım, sizler için bugün yirmi üç Mayıs otuz bir Mayıs haftasına niyet aldım. Ee, genel bir kahve falı bakacağım. Tabii ki geniş zamanlı görülerim de olacaktır dostlar. Ee, sizlerle paylaşacağım. Hemen falıma geçmek istiyorum. Yükselen balıklar da beni dinleyebilir. Dileklerinizi tutun. İnşallah dilekleriniz en kısa zamanda gerçekleşir dostlarım. Evet, iyiler çıksın inşallah diyorum ve falıma başlıyorum balık burçları niyetine. Şöyle alalım. Sevgili balık burcum, bir birilerine ya da bir yerlere karşı artık kalbiniz kararmış. Ee, belki böyle sabrettiğiniz bir şeyin sonucunda kalbiniz kararmış veya bir şeyler gördünüz, artık kesin emin oldunuz ve e, böyle bir soğudunuz. Bu bir iş yeri olur, işte evli, evlilikle ilgili bir durum veya ilişkiyle ilgili bir durum e, veya bir arkadaşınız, bir dostunuz. E, Bir şeylerin, birilerinin notunu verip böyle kararlar alma aşamasına geldiniz. Sevgili balık burcu arkadaşlarım, size bir şeyler vaat eden ya da hayaller kurmanıza sebep olan bir kişi umutsuzluğa düşürmüş ve bununla ilgili çok büyük bir hayal kırıklığı yaşamış olabilirsiniz. Uzun süredir üzülüyor olabilirsiniz arkadaşlar. Eğer böyle bir durum yaşıyorsanız kesinlikle bu insanı hala beklemiyor olacağınızı söyleyebilirim. Uzun süredir bekliyor olabilirsiniz. Uzun süredir o e, duygu içerisinde olabilirsiniz ama artık e, atacaksınız. İçinizden, kalbinizden söküp atıp yolunuza bakacaksınız sevgili balık burcum. Önünüze yeni fırsatlar çıkacak zaten hayatınızda. E, bu yeni fırsatları değerlendirirken, bunlarla meşgul olurken zaten gereksiz insanları da aklınızdan da kalbinizden de çıkaracaksınız. Güzel gelişmeler var. Hayatınızda güzel e, şansı yakalayacağınız durumlar var ve tabii ki yeni insanlara da hayatınızda yeni bir insana da fırsat tanımakta fayda var arkadaşlar ki öyle de yapacaksınız. Çünkü artık önünüze bakma zamanı, geleceğe bakma zamanı diyorum arkadaşlarım. İsminde E harfi olan balık burcu dostlarım için bir şeyler, hani derler ya hayatım ters düz oldu gibi. Böyle sanki hayatınız ters düz olmuş ama hani diyorlar ya, nereden biliyorsun hayatının tersinin düzünden daha iyi olmayacağını. Tıpkı onun gibi bir durum. Bakın hayır, aydınlık ve güzellik olarak çıkıyor sevgili dostlar. Umutsuzluğa kapılmayın, umutsuzluğa gerek yok. Her şey yoluna yavaş yavaş giriyor, tıkır tıkır taşlar yerine oturuyor. Burada iki çocukla ilgili böyle bir düşüncesi olan kardeşiniz olur, evladınız veya torununuz. Böyle biraz düşünmüş, biraz canı sıkılmış veya özlemiş olabilirsiniz. Ee, bu konuyla ilgili bir ferahlama yaşayacağınızı kısa bir zamanda söyleyebilirim dostlarım.
Bir yol görünüyor. Bu yol, bu yola gideceksiniz. Bu yolda iki işinizi siz veya ailenizden bir kişi iki işini halledecek. Arkadaşlar aile için ferah ve olumlu bir durum. Bir S harfine arkasını dönüp giden bir kişi çok pişman olmuş, çok üzülmüş, geri dönüşü olabilir arkadaşlar. Burada böyle dua eden bir kişi var. Bir dileği var, bir muradı var ama diyor ki ben bir şey diliyorum ama bir şey istiyorum ama bu çok büyük. Bu çok böyle hani olmayacağına inanmakta değil de yani benim bu hayalim gerçekleşir mi acaba? Bu dilediğim olur mu acaba diyor. Kendi kendine soruyor. Ve bu dilediği şey, bu muradı, bu büyük isteği de ona çok çok yaklaşmış sevgili dostlarım. Çok çok yakındır diyorum. İnşallah bu kişinin dileği, güzel niyeti gerçek olacak. Şimdi evet, güzel güzel bir şeyler düşünen bir erkek, güzel bir şeyler planlıyor. Belki birisine açılacak, belki bir şeyler söyleyecek, bir teklifte bulunacak. E, bu erkek bir kadınla iletişime geçecek yakın bir zaman içerisinde ve ona bir teklifte bulunabilir. E, ilişkimizi ciddi bir boyuta taşıyalım diyebilir veya e, seni tanımak istiyorum diyebilir. Bir sana ilgim var diyebilir. E, böyle bir durum söz konusu. Evet, zirveye oynayan balık burcu arkadaşlarım, bir kere hani sizin hayallerinizi küçümseyen, yapmak istediklerinizde önünüze duran, size engel olan, yapamazsın, edemezsin diyen kişileri şaşırtmaya devam edeceksiniz. Siz zirveye doğru zaten gidiyorsunuz. Basamakları çıkıyorsunuz sevgili balık burcu arkadaşlarım. Bir yılan var. İki kişiyi birbirine düşüren, iki kişinin arasını bozmuş bir yılan arkadaşlar, hala böyle bıkmadan yılmadan devam ediyor. Taraflardan bir tanesinin isminde T harfi var. T harfi olan kişi çok iyi niyetli. Her şeye inanıp her şeye kanıyor. E, lafa söze biraz fazla geliyor. Bu iki kişinin arasını bozan yılan da özellikle bu durumu çok çok kullanıyor. Bir hanenin, bakın aydınlık bir hanenin, e, böyle ferah bir hanenin içerisine fitne fesat sokmaya çalışan bir kişi de olabilir bu. Arkadaşlar dikkat edin diyorum, isminde L harfi, isminde ya da soy isminde L harfi, e, I, I ya da L harfi olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bu kişinin dikkatli olun. E, evet. Böyle bir yerde sanki böyle bir hedef gösterilebilirsiniz. Bir sınav aşabilirsiniz. Bakın iş yerinizde veya yakın çevrenizde sanki böyle bir şeyler sizin üstünüze bırakılmaya çalışılabilir. Bir suçlanmayla karşılaşabilirsiniz. Alnınızın akıyla çıkacaksınız. Hiç panik yapmayın. Zaten sizi seven insanlar daha fazla arkadaşlar. Hani böyle evet çekemeyen, kıskananlar da var ama sevenleriniz çok çok daha fazla. Hiç merak etmeyin. Yanınızda size destek olmaya çalışan insanlar e, olmaya devam edecek diyorum. Güzel bir enerjiniz var. İyi insanlarsınız, iyi insanları çekiyorsunuz arkadaşlar. Diğer hani tek tük kötü hiç mi olmayacak hayatta? Oluyor ama bu kişilerin de zararını inşallah görmüyorsunuz sevgili dostlarım. Kıskançlık yapan, haset yapan herkes de kendine eder diyorum. Evet, böyle arkadaşlar bir şeyden de böyle sizin yakınlarınızdan biri, bakın yakınlarınız, sevdiklerinizden biri bir beladan böyle kıl payı dönmüş, bir yanlışa giderken dönmüş. İnşallah kurtulmuş arkadaşlar. Ferah ve e, aydınlık artık bundan sonrası e, diyorum sevgili dostlarım. Şöyle devam edelim. Gözyaşı dökmüşsünüz. Bir kişi sebep olmuş ağlamanıza arkadaşlar. Böyle inciniyorsunuz. Siz bakın karşınızdaki insana konuşurken bile seçiyorsunuz. Çünkü kırmak, incitmek istemiyorsunuz ama karşınızdaki kişi sizi bırakın sözüyle kırmayı, incitmeyi, yani verdiğiniz değeri zerre kadar hak etmediğinde gösterip size böyle bir gözyaşı e, döktürmüş, gözyaşınıza sebep olmuş. E, fakat ne oluyor sonunda? Gelip hala sizin yanınıza hiçbir şey olmamış gibi konuşmak isteyebilir veya size böyle e, işte yani yaptığı şey çok küçük bir şeymiş gibi gelip küçük bir özürle hemen işte beni affet gibi bir şey e, psikolojiye girebilir. Ama e, hayır, siz e, kabul etmiyorsunuz. E, sevgili dostlarım, gerçekten kırılmışsınız, gözyaşı dökmüşsünüz. Şimdi arkadaşlar bir arabanın üzerinde iki kişi, sanki böyle bir araba konusunda böyle bir karar mı verilemiyor bir hanede, alımıyla satımıyla ilgili e, bir kararsızlık yaşanıyor olabilir. Fakat e, Haziran ayı içerisinde inşallah bir karar verilecek, e, ortak bir karara varılacak. Bir taraf böyle hep zıt gidiyor gibi. Yani sadece böyle bir konuda değil. Hani bir hane var, bakın bir kişi hep uyumlu, ılımlı yaklaşırken diğer tarafta bir zıtlaşma, işte bir inatlaşma, sürekli benim dediğim olsun gibi bir tavır.
Olarak çıkıyor sevgili dostlarım. E, fakat ne diyor? Sabır diyor. Biraz daha sabır. Zaman her şeyin ilacıdır e, arkadaşlarım. Yuva temeli sağlam, temel sağlam, güzel görünüyor. Bu durumlarda inşallah geçecektir diyorum. Evet, altıncı ay bekar olan balıklar için, yalnız olan balıklar için diyorum ki hayatınıza yeni bir insan girebilir sevgili dostlar. Böyle çok hani ilk başta belki tamam demeyeceksiniz ama kendisini sevdiren, hani böyle bazı insanlar kendisini sevdirir ya, bıkmadan yılmadan kendisini sevdirmek için çabalayacak, sizin ilginizi çekmek için size gerçekten ilgi duyan bir kişi olarak çıkıyor. İnşallah hayırlısı olsun diyorum balık burcu dostlarım. Evet, hepinize teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Ee, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, yeni Instagram hesabım Yıldız ile Falname. Oradan da sizi desteklerinizi bekliyorum ve benimle iletişime geçebilirsiniz. Ee, hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.